Merhabalar, ben Tuba Ekşiner. Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Hastane Günlüğü programıyla sizlerle beraberiz. Bu haftaki çok önemli konu ve konuklarımla obezite nedir, obeziteden korunma yolları nelerdir bunları konuşacağız. Bu haftaki konuğum hastanemizin çok kıymetli diyetisyenlerinden diyetisyen Mehmet Demir. Mehmet Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ben hemen Mehmet Bey'e şunu sormak istiyorum. Mehmet Bey, obezite nedir? Dünya Sağlık Örgütü obeziteyi nasıl tanımlıyor? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Obeziteyi vücut yağ kütlesinin vücut, vücudun yağsız kütlesine oranının aşırı artması sonucu boy uzunluğuna göre vücut ağırlığının arzu edilen seviyenin üzerine çıkması olarak tanımlayabiliriz. Obeziteyi tanımlarken birkaç tane tanı kriterimiz var. Bunlardan bir tanesi vücut kitle indeksi. Ee, vücut kitle indeksi yirmi beş ve üzeri çıktığı zaman bunu hafif şişmanlık olarak tanımlıyoruz. Vücut kitle indeksi otuz ve üzeri çıktığı zaman bunu obezite olarak tanımlıyoruz. Bir diğer e, tanı kriterimiz ise bel çevresi kalınlığı. Erkeklerde üst sınır yüz iki santimdir. Kadınlarda üst sınır seksen sekiz santimdir. Yani erkeklerde yüz iki santim ve üzeri, kadınlarda ise seksen sekiz santim ve üzeri çıktığı zaman bunu obezite olarak tanımlıyoruz. Bir diğer tanı kriterimiz ise vücut yağ yüzdesi. Çeşitli cihazlarla ölçülebiliyor bu vücut yağ yüzdesi. Burada da kadınlar için üst sınırımız yüzde otuz, erkekler için ise üst sınırımız yüzde yirmi beştir.
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey.
Rica ederim.
Günümüzün değişen yaşam koşullarına bağlı olarak obez kişi sayısında artış gözlemleniyor. Obezitenin nedenlerinden ve görülme sıklığı hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki aşırı ve yanlış beslenme alışkanlıkları obezitenin e, en büyük nedenlerinden biridir. E, nedir bu yanlış beslenme alışkanlıkları? Yüksek miktarda e, yüksek kalorili besinlerin fast food olsun, paketli gıda olsun, şekerli gıdalar olsun e, sık sık ve aşırı miktarlarda tüketilmesi diyebiliriz. Bir diğer e, ana nedenlerimizden biri ise e, yetersiz fiziksel aktivite. Burada da değişen e, yaşam koşulları sonucu e, birey bazında düşündüğümüzde günlük fiziksel aktivite düzeyleri arzu edilen seviyenin çok çok altında. E, sık sık ve e, aşırı düşük kalorili yanlış yapılan diyetlerde bir diğer nedenimizdir. Burada birey e, internet ortamı olsun, farklı platformlar olsun e, bu diyetlere ulaşıyor.
Ve bunları yapıyor. Diyet tedavisinin kesinlikle bir uzman eşliğinde yapılması gerekiyor. Metabolik faktörler olsun, hormonal ve e, genetik etkenler olsun yine obezitenin nedenleri arasındadır. Ee, özellikle bazı vitamin ve mineral e, eksiklikleri kilo vermeyi zorlaştırabiliyor. Obezitenin görülme sıklığına gelecek olursak son e, on yılda yüzde on ila otuz arasında dünyada bir obezite artış hızından söz edebiliriz. Bizim, bizim ülkemizde ise bu oran yüzde otuz iki. Yani her üç kişiden biri e, obez sınıfında. E, bu oranla Avrupa'da şu an obezite açısından birinci sıradayız. Kadınlar ve erkekler açısından e, küçük bir fark var. Burada yine e, kadınlarda bu oran yüzde kırk, erkeklerde ise obezite oran yüzde yirmi.
Peki bu saydığınız nedenlerle obezite gelişen kişilerde ne tür sağlık problemleri oluşmaktadır? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki tip iki diyabet, hipertansiyon, e, kalp ve damar hastalıkları, eklem ağrıları, hiperlipidemi, e, onun haricinde e, uyku apnesi bu obezitenin sebep olduğu hastalıklar arasındadır. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı çalışmalar sonucu özellikle yetişkinlik dönemindeki tip iki diyabet e, hastalıklarının yüzde seksen sekizi, hipertansiyon hastalıklarının yüzde elli beşi, iskemik kalp hastalıklarının ise yüzde otuz beşinden obezitenin sorumlu olduğu görülmüştür.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Obezitenin tedavisi nasıl yapılmaktadır?
Beslenme ve diyet tedavisi, fiziksel aktivite ve cerrahi yöntemler obezitenin tedavileri arasında bulunan yöntemlerdir. Bu noktada obezitenin tedavisinin önemli olduğu kadar obezitenin önlenmesi de bizim için çok çok önemlidir. Fiziksel aktivite ve diyet tedavisi obezitenin tedavisinde önemli olduğu kadar obezitenin önlenmesi açısından da önem arz eder. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Diyet tedavisi ve fiziksel aktivite ile verilemeyecek hiçbir kilo yoktur. Obezite kaderiniz değil, seçiminiz.
Değerli konuğuma verdiği kıymetli bilgiler için teşekkür ediyorum. Eminim ki programımızı izleyen birçok kişi bu bilgilerden fayda sağlayacaktır. Bir sonraki Hastane Günlüğü programımızda yeni konu ve konuklarımla yeniden görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.